130 TL 2, 3 ve 4 ile ters orantılı olarak dağıtılıyor. Buna göre 3 yaşındaki çocuk kaç TL alır? Şimdi ters orantı ise yazalım. Mesela 2A diyelim. 3B diyelim. 4C diyelim. Şimdi bunlar neymiş? 130'muş. Yani orantı sabitimiz 130. Şimdi kamera açımı bir düzelteyim. A buradan 1 bölü 2K, B 1 bölü 3K, C de 1 bölü 4K gelir. Şimdi bunları sabitleyecek olursak 12'de, yani ekoklarında. Bu 6 bölü 12, bu 4 bölü 12, bu 3 bölü 12. Topladığımda 13 bölü 12 gelir buradan. 13 bölü 12. 13 bölü 12 130'muş. Sadeleştirelim. Burası 1, burası 10 kalır. Yani buradan 12 çarpı 10'dan da cevabımız 120.